Arkadaşlar drama bakın. Adama diyorum ki az önce şekersiz tatlınız var mı? Adam böyle bakıyor suratıma. Beğendin mi? Güzel, ben beğendim bunu. Meyve eşliğini avsilenin o zaman bu videosunu izleyelim. İşte portakal, kivi, üzüm. Yani ne kadar gözlerim şiş olsa da ben dokuzda kalktım. Bir saat edit yaptım. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halaycı Muallime. Bu izlediğiniz ara vlog kaç? Bu büyük bir problem. Bugün üçü paylaşıyorum. Sanırım dört. Bugün günlerden cumartesi. Saat kaç? Bakalım. Saat on elli altı. Ama ben yeni kalkmadım. Yani ne kadar gözlerim şiş olsa da ben dokuzda kalktım. Bir saat edit yaptım. Ya kendimden hiç beklenmeyecek bir performans. İki tane video yükledim arkadaşlar. Üçüncüyü bugün yüklüyorum. Sabah kalktım, edit yaptım. Sadece müziklerini ekleyeceğim. O da hazır. Üçüncü ara vlogda. Bu dördüncüyü çekiyorum falan. Yani <laughs> benim şu an yatıyor olmam lazım. Ama niye biliyor musunuz? Beni çok motive ettiniz. Ya gelen yorumlar, işte izlenme sayısı falan o kadar güzel ki hatta an itibariyle bakalım. on iki bin altı yüz altmış dokuz görüntülenme son yirmi sekiz gün olarak alıyor ama son videoya bakalım. Dün paylaştım. on altı saat olmuş daha. iki nokta yedi bin. E, hep böyle yüklediğim videolar birinci, ikinci sıradan giriyor. Hatta bakın ara vlog bir birinci sıradan girmiş. Ara vlog iki de ikinci sıradan. Yorumlar falan gerçekten şahane. O yüzden kendimi zorluyorum. Suyumu alayım gelin bir saniye. Henüz bir şey yemedim. Bir bardak suyu bitirdim. Bir bardak daha içeceğim ama onu karbonatlı içeceğim. Neden karbonatlı içtiğimi arkadaşlar daha önceden söylemiştim. Deniyorum şu an, bakalım iyi gelecek mi? Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl başladı Aralık ayı? Bugün ayın üçü mü? Evet, bugün ayın üçü. Şöyle e, bir silme çay kaşığı koyuyoruz ama bunu dökmem lazım. Ya Allah'ım ya, kendime kızıyorum. Bakın bu damacanın üstündeki elektrikli pompa var ya, onu bir haftada şarj edeceğim, etmiyorum. Sürekli damacanayı kaldırıp koyuyorum. Tüm şişedeki sular bitmiş. Siz de benim gibi sürekli erteliyor musunuz arkadaşlar? Ben çok erteliyorum. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bugün kahvesiz dördüncü günüm. <laughs> Çok uzun zamandır kahve içmediğim bir gün olmuyor. En son ben taşınmadan önce böyle bir şey denemiştim. Bir hafta hiç kahve içmemiştim. Hatta onu bir videoda göstermiştim. Bulursam şuraya koyarım. Canım çekmiyor değil, çekiyor. Burada kapsüllerim bana bakıyor. Ben kapsüllerime bakıyorum. <laughs> Ama bakalım bir hafta en azından dayanmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Nohut haşlıyorum. Dün ıslamıştım. Burada o haşlanıyor. Hatta olmak üzere. Burada dün akşam en son bulaşıklarımı yıkadım. Bunları şimdi kaldıracağım. Ondan sonra arkadaşlar kendimize kahvaltı hazırlarım. Gerçi yumurta falan yok. Fümelerimi de dün salataya koyacağım diye tezgah çıkarmıştım arkadaşlar. Tabii ki benimkiler araklamış. Fümem de yok. Bakalım ya, uyduracağız bir şeyler. Ya aslında dışarı çıkmak istiyordum. Ben yürüyüş yapacaktım. Dönüşte de market uğrarım falan diyordum ama çok soğuk ve evi temizlemem gerektiği için dedim onu oyalanırsam bugün bitmez. O yüzden hemen şimdi ben bu bulaşıkları yerleştireyim. Kahvaltı hazırlayayım. Ondan sonra görüşelim.
Dur babişkom, yardım edeyim sana.
Yaparsan her an olabilirim.
Rengan soymuş sana.
Çünkü hürriyeti önemli. Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu ahvalin işte insanları sürgüne yollamak.
Hesabını verecekler. Hakkıma güvenirsin Sütçü Efendi. Güvenme. Elinden gelen adına
Biraz işim vardı.
İster misin süreyim? Ama başkaları da bilirler. Efendiler ben ama
Arkadaşlar kahvaltım hazır. E, domates salatalık vardı. Bunun üzerine dereotu koydum. İşte baharatlar, zeytinyağı vesaire. Burada karabuğday patlaklarının üzerine krem peynir sürdüm. Bir tanesinin üstüne fıstık ezmesi muz koydum. Bir tanesinin üstüne de salçalı sos koydum. İşte peynir, zeytinler, incir. Umarım doyacağım. <laughs> Burada da yeşil çayım var.
Realistically, there's about a ninety percent chance of failure here. It's a big day today.
I'm gonna pick a house and get out.
Tekrar selam arkadaşlar. Saat şu an kaç? Bakalım saat şu an on dört yirmi. Ya ben biraz acıktım. <laughs> Çünkü yumurta yemedim. Yani yumurta yemedim kahvaltılarda. Gerçekten acıktım. Çok aşırı değil ama yine de böyle bir şey yemek istiyorum yani. Böyle bir Meyve tabağı hazırladım. Kendime işte portakal, kivi, üzüm. Bir saatlik böyle bir editin müzik kısmı kalmıştı. Onu tamamlayacağım. Ne yiyorsun annem? Olmaz aşkım. Poşet diyor bu da. Müzik ekleyeceğim işte. Kapak fotoğrafı vesaire. Temizliğe ara vermişken onu halledip salonu temizledim. Çamaşırlarım vardı. Dün gece yıkamıştım. Onları astım. Yenileri yıkayacağım. Bulaşığımı yıkadım. Ev resimlerimi değiştireceğim. Yatak odasını, bu odayı, banyoyu temizleyeceğim. Öyle arkadaşlar, bugün de <laughs> ev vlogu oldu bugün de. Ama akşama bir yere gidebiliriz. Evde başlayıp dışarıda bitebilir bu vlog. <laughs> Bu arada edit yaparken de bir şey izliyorum ben yanda. Böyle ses olsun en azından diye. Elveda Rumeli'yi izlemek istemiyorum. Böyle temizlik yaparken, yemek yaparken falan izliyorum. Çok sıkılmak istemiyorum. Onun yerine böyle YouTube'dan genelde Armağan'ın programlarını açıyorum. Aa, Asude video atmış. <laughs> Arkadaşlar o zaman dünkü gibi meyve eşliğine Asude'nin o zaman bu videosunu izleyelim. Arkadaşlar şimdi videoyu yüklemeye başladım. yüzde on dört yüklendi. Tabii hemen açmayacağım. Planlayacağım. Akşam aynı saatte. Hemen bu haşladığım nohutları paketleyip buzluğa koyacağım. Ondan sonra hemen hazırlanmam lazım. Çünkü Cansu'yla date'e gideceğiz. <laughs> Saat beş gibi merkeze buluşacağız. Şu an saat on beş kırk iki. Hızlı olursam bence yetişirim. Yani temizliğim yarım kaldı arkadaşlar. Önemli değil. Artık yarın devam ederiz. Ben şu iki yana torbalarını çıkarayım. Daha önce göstermişimdir size mutlaka. Ben bunları çok seviyorum. Hem buzluğa bir şeyler koymak için kullanıyorum. Hem de böyle okula işte atıştırmalık yemek falan götürürken çok işime yarıyor. Bu arada yine tabii ki şey açacağım yani Elveda Rumeli. <laughs> Arkadaşlar boş bir şey yapamam. Bir şey izlemeden dinlemeden arkadaşlar hareket edemem. Sanki böyle boş çalışıyormuşum gibi geliyor bana.
Bugün oldu, defterim de bile oldu. Kimse benim ne istediğimi sormaz. Değil mi söylüyorsun?
Doğru söylerim.
Ben demem.
All my hours of God, I know I'm the one to blame. Lured me into danger just like mushroom to a flame. I used to hide him from the pretty little things. How the hell could I imagine you would cause me pain? I hit against the wall and I Big Bang Theory, beautiful catastrophe, and now my life is upside down. Paralyzed me, made me act like
Beğendim. Güzel, ben beğendim bunu.
my life is upside down. Never knew I'd lose my youth just following your track.
Bak bu çok güzel.
The world was blowing up behind my back. That is Just cause I've been madly longing for the one. The more I try, the less it's working. Well, that's it, I'm done. Ah.
Arkadaşlar gerçekten bu parayı görünce bir de enerjim içimden geldi. Kanki biz bardak yapabiliriz biliyor musun? Bu paranın iki katını seramik kursuna gideriz.
Fırınlattırırız diye. Çok soğuk.
Bu bildiğimiz bizim evlerdeki kandillerden değil mi? Bu şey ne oluyor sonra? E, içine madde koyuyorsun, gaz. Anneannemlerde vardı böyle kısardık şey yap. Böyle kabı vardı onun şey. Alaaddin sihirli lambası gibi. Ay şunlara bak. Bunu bir tanesi mi? He, dörtlüsü. Elveda Rumeli izliyorum bu ara. Sürekli <laughs> babaciki, kısanciki. Abi A yüz bir bardağı ya. A yüz bir bardağı seksen dört lira Paşabahçe'de. Üzerinde bin lira daha koyup makinesini alabilirsin. Yani yabancı insanlar ne kadar sen aynı şeyleri yaşayıp nasıl bunu dizi hale getirebiliyor yani? Sen sadece yaşadıkları sana özel zannediyorsun. Yani özellikle yabancı bir dizide bu senin karşına çıktığı zaman o kadar çok etkileniyorum ki aa diyor bunu yaşayan bir tek ben değilim. Ben dizim otursun. <laughs> Bu çocuk benim dizim otursun gerçekten. Hem de bedava dizim yani. Onu oturtamam çocuğuma. Ama sesim gidiyor mu acaba? Neyse sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar drama bakın, drama bakın. Dördüncü günümdeyim ve yine kahve almadım. <laughs> İrade modo. Hibiskus çayı aldım Starbucks'tan. Kahve yerine Cansu da flat white içiyor gözümün önünde. <laughs> Bak bakayım tadına, güzel mi?
Gözlerimin önünde.
Mis gibi de koktu.
Yumuşak içim.
Yumuşak içim almış bir de ya. Adama diyorum ki az önce şekersiz tatlınız var mı? Adam böyle bakıyor suratıma. Sonra dedim ki sağlıklı yani, sağlıklı tatlınız var mı? Bundan ben bir kere yemiştim. Bu hurmalıydı ya. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yamuksunuz arkadaşlar. Hoş gelmediniz, yamuk geldiniz. <laughs> Bir bardak daha içeceğim ama onu karbonat, e, karbonatla. <laughs>
Ben düşerken yükseklerden uçurumlara.
Aşkım poşet yemiyorsun bir tane, geç. Uno var yanında, oynayalım mı?